Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Bugün 18 Kasım Çarşamba. Dün video yapamadım, seyahatteydim. Önemli bir gelişmeyi takip ediyordum. İlginç durumlar söz konusu. Türkiye'de güzel şeyler oluyor. Kamuoyunun ciddi tepki gösterdiği şeyler oluyor. Mesela Devlet Bahçeli'nin meclisteki konuşması, üç arkadaşımla İmralı'ya giderim diye. Onunla ilgili de bir video yapacağım. Türkiye gündeminde iç siyaset kavgalarının haricinde bir şey yok. Sadece Zelenski'nin Türkiye'ye gelmesi önemli. Çünkü ileride haberlerde paylaşacağım bu videonun içerisinde. Amerika ve Rusya'nın gizliden Ukrayna'yı paylaştığı ortaya çıktı. Şimdi Zelenski geldi Türkiye'ye. Daha kamuoyuna açıklama yapmadı ama yapılmadı. Edindiğim bilgi İstanbul Söz Anlaşması'na geri dönmek istiyor. Artık geçmiş olsun sen. O gün Boris Johnson'a uydun, bitti. O gün Türkiye seni de kurtarmıştı, Rusya'yı da kurtarmıştı. Şimdi İstanbul'daki anlaşma metni ne kadar Ruslar yanaşır onu bilemiyorum. Türkiye bunu isteme hakkı var mı? Yok. Gerçekten yok. Yani diplomaside de yok, affedersiniz, ahlakta da yok. Çünkü Ruslar Türkiye'nin o gün adil ateşkesini gerçekten kabul etti. Çünkü Ruslar bu savaşın sonucu nereye girdiğini biliyordu. Bunun Batı'nın Rusya'ya karşı bir savaş, Rusya'yı çökertme savaşı olduğunu biliyordu. Ruslar kabul ettiler ama bugün o kadar toprak alan Rusların geri çekileceği ihtimalini veya geri çekilme teklifini reddetmek bence doğru değil. Türkiye çok büyük yanlış yapar eğer onu yapmayı düşünürse ve yapacaksa da, ki düşüneceğini sanmıyorum. Türk devleti küçücük bir devlet değil. Aklı, tarihi, kültürü olan bir devlet. Dünyada geçmişi olan 3-5 devletten bir tanesidir ve ilk iki devletten ve biri Türkler, ikincisi İspanyollar ve İngilizler. Evet, gündemimize gelelim tekrar. Sıradaki haberimiz arkadaşlar İsrail'den. İsrail ordusunda çok büyük bir sorun var. Yani kelimenin tam anlamıyla İsrail ordusundan kaçan kaçana İsrail'de orduda istifa ediyorlar askerler, yedek askerler gelmemek için bir türlü bahane, bin türlü bahane üretiyorlar. Ve İsrail ordusu bunu derin kriz olarak duyurdu. Savaşacak asker bulamıyoruz. İsrail Savunma Kuvvetleri, işte İDEF aslında Savaş Bakanlığı, askeri personel arasında istifa isteğinin yaygın olduğunu ve gençlerin çoğunun askeriyede devam etmek istemediğini bildirdi. Siz Siyonizmi böyle dayarsanız insana, değil normal insan, Yahudiler bile sizden bıkar. Evet, aklı başında Yahudiler, aklı başında olan Yahudiler İsrail ordusundan kaçıyorlar. Çünkü İsrail ordusu Siyonistlerin kontrolüne gitti. Sıradaki haberimiz Mali'den arkadaşlar. Mali Afrika'da küçük bir ülke ama çok önemli bir ülke.
Toprak ve madencilik bakımından çok zengin bir ülke ama 100 yılı aşkındır Fransa tarafından sömürüldüğü için açlıkla kıvranan bir ülke. Neyse şükür Malilileri, Fransızları kovdular ve Fransızları kovduktan sonra Fransa oraya cemaati İslam gibi de İslam adını kullanan Afrika'daki bütün silahlı terör örgütleri arkadaşlar, terör örgütü diyorum. Tamamı Batı'nın istihbaratının kontrolünde, Fransız sömürgelerinde olanlar Fransız istihbaratının ama Afrika'daki ilk silahlı İslamcı örgütü kuran Mossad'tır ve bunların alanları Mossad. Mali Mossad terör örgütüne ağır darbe vurdu. Dün bu teröristlerin olduğu Dozo milisleri, devletin Dozo milisleri, yani bizim özel kuvvetlere benzer bir yapılanma, Kamona köyüne, Kamona köy terör örgütünün kontrolünde elinde olan ve köy o örgütün önemli kaynaklarından birisiydi. Operasyon yaptı. Yine Bale köyüne operasyon yaptı. Onlarca ölü var. Teröristler öldü. Arkadaşlar Afrika'daki en küçük köy, en küçük köyün nüfusu 7-8 bin. Öyle söyleyeyim. Ona göre yani böyle Türkiye'deki gibi özellikle bizim Orta Anadolu ve Doğu Anadolu'daki gibi 100-200 kişinin yaşadığı yerler değil. En küçük köy 5000 nüfuslu köylerdir. Onu söyleyeyim. Mali çok iyi bir darbe vurdu Mossad'a. Umarım ve dilerim Mossad karşı atağa geçmez. Geçemez de çünkü Mossad'lar hem savaş kabiliyetleri geniş olmayan, dünyanın en gerizekalı istihbarat servisi, bunu bilerek yaşayan biri olarak söylüyorum. Mossad'la yüzleşen biri olarak söylüyorum. Başka bir terör yapılanmasını gönderme, Nijer'den, diğer komşu ülkelerden oraya gönderme, onu bekliyorum. Oralarda da çünkü Afrika'daki İslamcı terör örgütlerinin tamamı Fransa, Amerika ve İsrail kontrolünde olan ve onların kurduğu örgütler. Sıradaki haberimiz İstanbul'dan arkadaşlar. İstanbul Dünya Barış Merkezi olmaya adım adım ciddi bir şekilde gidiyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff'un bu ay ortalarında, yani bu ayın sonlarında daha doğrusu Hamas'ın üst düzey isimlerinden olan Halil Hayya ile Mısır'da bir görüştürme yapmıştı. Şimdi esasında Ekim-Kasım ayının sonlarında olacak. Şimdi Filistin Maan Haber Ajansı var. Bu yine Witkoff'un İstanbul'da bugün Gazze lideri Halil Hayya ile görüşeceğini söyledi. İsrail Hayom gazetesi de Witkoff'un Hayya ile görüşmesinin iptal etme kararı aldığını söylediğine göre ben görüştüğüne artık eminim. Çünkü İsrail Hayom Siyonist faşist bir gazete. Sadece ortalığı bulandırmak, barışı bozmak için yayın yapan bir yayın organı. Sıradaki haberimiz Lübnan'dan arkadaşlar. Lübnan Genelkurmay Başkanı Rudolf Heykel'in Amerika Birleşik Devletleri ziyareti Lübnan tarafından iptal edildi. Bu çok önemli bir gelişme. Lübnan devlet bile değil, çok açık söyleyeyim. Bir böyle nasıl söyleyeyim, zıtların silah zoruyla bir araya getirildiği bir örgüt gibi düşünün. Resmi örgüt ama ordu Hristiyanların komuta kademesi Hristiyanların elinde, Cumhurbaşkanlığı Hristiyan elinde, Başbakan sembolik bir makam, o Müslümanların da elinde. Halbuki Lübnan'da Hristiyan nüfusu Müslüman nüfusun 1/3'ünden bile az, 50 yıl civarındadır. Orada nüfus sayımı yapılmıyor. Nüfus sayımı yapılırsa bu düzelecek. Şimdi Heykel orada şeye gidecek. Rudolf Heykel Amerika'da üst düzey yetkililerle görüşecekti. Pentagon Başkanı'yla görüşecekti. Genelkurmay Başkanı'yla daha doğrusu. Lübnan ordusu için destek toplamayı planlıyordu. Fakat İsrail'in son günlerde ateşkes, Amerika'nın ateşkesi sağladığını iddia etmesine rağmen Lübnan'ın önüne gelen yerlerine saldırı yaptığı için Rudolf Heykel bu ziyareti iptal ettiğini açıkladı. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Ukrayna'dan, videonun başında da söyledim. Ukrayna'nın Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri tarafından gizlice paylaşıldığı ortaya çıktı. Amerika'nın Ukrayna'daki savaşı sona erdirmek için Rusya ile gizli müzakereler yürüttüğü ve belirli bir plan üzerinde anlaştığı ortaya çıktı. Uluslararası haber ajansları bu konuyu gözle tıkadı ama Axios var arkadaşlar. Axios düzgün haber veren ve teyitli haber yayınlayan bir site. Axios Amerikalı yetkililere dayanarak isimlerini vermiyor ama bunlar diyor bizim ve Rus yetkililer Trump yönetimi Ukrayna'daki savaşı sona erdirecek yeni bir planı üzerinde Rusya ile prensipte anlaştılar. Gizli müzakereler sonucunda 28 maddelik planmış. Onunla ilgili detaylı bir video hazırlayacağım. Mutlaka izlemenizi isterim. Batı böyledir. Batı böyledir. Menfaati için kendi anasını bile satar. Değil kardeşini. Anasını bile satar. Sıradaki haberimiz arkadaşlar. Siyonist terörist, katil soykırımcı Netenyahu Suriye'ye geldi. Şaşırdınız değil mi? Ama geldiği yer İsrail Yayın Kuruluşu IBC'nin bugün yazdığı bir habere göre Savunma Bakanı İsrail Katz, o da Siyonist soykırımcı ve Siyonist soykırımcı Dışişleri Bakanı Gideon Saar ve gene bir diğer Siyonist soykırımcı Eyal Zamir işgal altındaki Suriye topraklarına geldiler. Biliyorsunuz bunların tamamı Türkiye Cumhuriyeti yasaları tarafından kırmızı bültenle aranan teröristler olarak dünya kaydına geçti. Interpol'e Türkiye bunu bildirdi. İsrail Yayın Kurumu Netenyahu ve Katz'ın bu topraklarda işte İsrail işgal birimlerini ziyaret ettiğini yazıyor. Fotoğraflarda paylaştılar. Arkadaşlar, Kafkasya'da hızlı baş döndürücü gelişmeler oluyor. Güney Kafkasya'da Ermenistan ve <laughs> Azerbaycan neredeyse bizi aradan çıkarıp kardeş ülke olacaklar. Şimdi bugün Türk medyasında yine yer almadı. Bu video kanalının özelliği Türk medyasında yer alınan önemli gelişmeleri paylaşıyorum sizinle. Ermenistan ve Azerbaycan milletvekilleri İstanbul'da buluştu. Agit Parlamenterler Asamblesi Meclisi'nin yani 23. Sonbahar oturumu kapsamında Ermenistan ve Azerbaycan parlamento heyetleri bu toplantıya geldiler ve bunlar ikili görüşme yaptılar. Önemli bir görüşme. Bunu da Ermenistan medyasından öğrendim. Haber kaynağım Armen Press. Armen Press'in verdiği bilgiye göre görüşme Azerbaycan ve Ermenistan milletvekilleri başkanları arasında Cenevre'de yapılan toplantının üzerine bu süreç orada varılan prensip kararlarının hızlandırılması için konuşmuşlar. Taraflar uluslararası örgütlerde parlamenterler arasında geniş diyaloğunun oluşturulmasını sağladı diyor. Ermenistan parlamento heyetine Parlamento Dış İlişkiler Daimi Komitesi Başkanı Sarkis Handanyan'ın başkanlık yapıyordu. Handanyan demek arkadaşlar. Demek ki bunun ailesi Türkiye'den göç eden bir Ermeni. Soy ismi çünkü Türkiye, Handanoğlu. Sıradaki haberimiz yine Ermenistan'la ilgili. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de hükümetin yanlısı olan medya bir haber koydu geçtiğimiz hafta. Haber yayınladılar. İşte Erivan'a 10 tane cami yapılacak. Ermenistan'ı, Ermenileri ve Ermeni diasporasını çok iyi bilen bir gazeteci olarak ben buna inanmadım. Haberi araştırdım. Ermenistan'da maalesef haber kaynaklarım çok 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 kısıtlı. Birkaç Türkiye kökenli aile var. Onlar da kendi hallerinde olan insanlar. İşte onlardan rica minnet demeyeyim de rica ettim, kırmıyorlar. Bu işin perde arkasına bakın dedim.
Sağ olsun bayağı yardımcı oldular. Bilgiler geldi. Bu haberi yapan bir Rus etki ajanı diyor Ermeniler buna. Bir Rus, yalnız Türk gazeteci ama oralarda yaşıyor. Bütün eğitim hayatını falan Ruslarda yapmış. İşte Ukrayna'ya karşı Rus propagandistliği yapıyor ama gazeteci sıfatı taşıyor. Aynı zamanda Rus vatandaşı. Ve böyle bir bilgiler geldi. Bugün sabahleyin beni aradılar. Araştırdığımız bilgilerin daha gelişi dediler. Ermenistan Radyosu'nun RR'in internet sitesinde var dediler. Hemen baktım, toparladım. Bu haberin kaynağı maalesef benim kaynaklarımın da söylediği gibi sahte bir iddia. Çeşitli Rus medyalarında çalışan bir Türk kökenli gazeteci ve Rus yanlısı birisi. Oktay Depremi ismi. Depremi İrani bir isim ama Oktay ismi Türk, şaşırdım. Şimdi onunla ilgili araştırmalar, daha doğrusu ona ulaşacak telefon kaynakları Moskova'dan istedim. Umarım kaynaklarım telefon bilgilerini verirler. Kendisiyle konuşurum. Haber zaten tamamen yalan. Ermenistan Radyosu da bunu yayınladı. Hükümet de zaten bu yönde açıklama yapmış radyoya. Öyle bir şey yok diye. Çünkü biliyorum Ermenistan başkenti Erivan, Revan Hanlığı'nın payitahtıydı. Erivan'da yüzlerce cami vardı. Adamlar temellerin, toprağın altındaki temelleri bile söküp attılar. Yerle bir ettiler orayı. Bir tek bir İran Şii ayin yeri var. Cami denmez oraya, ayin yeri. İran Şiasını temsilen Müslümanlar oraya giremiyor. Sadece İran Şiileri giriyor. Zaten Ermenistan'da da İran Şiileri yok. Oradaki resmi görevliler falan işte Şiiliği yaymaya çalışıyorlar. Hiç o konuda siz söyleyin, Ermeniler hiçbir şekilde taviz vermiyorlar. Müslümanlara ait ibadethaneler falan tahammül etmiyorlar. Bu kesinlikle yalan bir haber. Onu başta söyleyeyim. Şimdi Ermenistan'daki ve Azerbaycan'daki bu baş döndürücü gelişmeler inanılmaz bir barış havzası oluşturdu. Ermenistan'la Azerbaycan arasında bir diğer gelişme de arkadaşlar önüme gelecek birazdan. Şeyden prompterdan bakıyorum. Bilgisayarın ekranından affedersiniz. Prompter'a alışmışız. Ermenistan Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri Azerbaycan'a gidiyorlar. Azerbaycan'daki sivil toplum kuruluşları, Dışişleri Bakanlarıyla yaptıkları görüşmelerde biliyorsunuz Azerbaycan'da da çok sayıda mülteci Ermeni var. Bakın Karabağ'dan bazıları, bazı aileler kaçmadı. Ermenistan'a gitmedi. Geldi Azerbaycan'a sığındı. Ta Birinci Savaş'tan beri. Bir de Birinci Savaş'tan önce zaten Bakü'de bayağı Ermeni vardı ve bizimkiler hiç karışmadılar onlara. Bizim Türklerin en büyük özelliği odur. Gerçekten bu Oğuz boyu Türklerin enteresan bir huyu var. Çok insani, çok vicdani bir damar bu. Kendi içlerindeki azınlıklar düşman olsa bile dokunmuyorlar. Ve bu sivil toplum kuruluş örgütleri onları ziyarete gelecek falan.
Şimdi diye geliyorlar ama ben açık söyleyeyim. Bunların derdi <laughs> orada yargılanan Karabağ'daki işgalci teröristlerle bir araya gelmek ki Azerbaycan hükümeti buna izin verir. Şimdi bu konuda ben bir baktım Azerbaycan medyasında ne var. Ben bunu yine Ermeni medyasından öğrenmiştim. Bizim Azerbaycanlı Report Ajansı var. Report Ajansı'na konuşan Güney Kafkasya Çalışmaları Azerbaycan Merkezi Başkanı Ferhat Memmedov bunu doğruluyor. 22 Ekim'de Azerbaycan heyetinin Ermenistan'ın yaptığı ziyaret daha geniş kapsamlı ve ilişkilerin, toplumlar arası ilişkilerin geliştirmesi için sivil toplum kuruluşu örgütlerinin karşılıklı ziyaretlerini o gün kararlaştırmışlar. İlk giden bizimkilerdi. Güzel bir gelişme. Arkadaşlar sıradaki haberimiz Rusya ve Şam ilişkileri, yani Rusya ve Suriye ilişkileri. Rusya ve Şam ilişkileri çok akılcı bir şekilde gidiyor. Bu Şam'ın aklını aşan bir akıl. Gelen Rus heyeti Savunma Bakanlığı heyeti ve heyetin başına bir Türk, Müslüman bir Türk heyet başkanlığı yapıyor. Savunma Bakan Yardımcısı İngişatı eski Cumhurbaşkanı Yunus Bek Yevkurov başkanlık etti. Bu Şam'a geldiler. Şam'da işte Himeyim hava üslerini falan konuştular. Detayları anlatan bir video yaptım. Mutlaka ama mutlaka izleyin. Şam çok ilginç bir denge politikası gidiyor. Batı'ya muhtaç olmadığını, gerekirse farklı alternatifler olduğunu gösteriyor. Geçtiğimiz günlerde de Suriye Dışişleri Bakanı Şeyvan'ı Çin'e gitti. Çin çürük ceviz artık açık söyleyeyim ama yine de her zaman el altında tutmak doğru bir şey. Diplomaside birçok parametreleri ortaya koymanız gerekiyor. Şam akılcı ve akıllı bir şekilde gidiyor. Bu arada ufak ufak evi de yerleştirmeye başladık. Dualarınız için teşekkür ediyorum. Hakikaten dediğim gibi evlenmek, bir erkek için söylüyorum, evlenmek ve ev taşımak kadar zor bir şey yok. Yani evlilikler zamanında da kayınvalideye söyledim işte. Annem rahatsız, yürüyemiyordu. Alışveriş yapılacak işte. Demiştim anne siz bana bir düğün davetiyesi gönderin, ben kendi düğünüme gelirim. Al kart, al para, senin evladın sen al. Senin gönlün ne istiyorsa bizim evi sen öyle daya döşe dedim. Allah razı olsun. Hakkını ödeyemem annemin, kayınvalide olan annemin. Bizim evimizi sağ olsun o da <laughs> döşedi ama çok zor. Hakikaten o evlenirken de hiçbir şeyle ilgilenmedim. Bir davetli gibi düğünüme gittim, imzamı attım, yemeğimi yedim, çıkıp geldim. Ev taşımak da o kadar zor.
Allah düşmanıma bile ev taşıtırmasın diyeyim. Üçüncü haftaya girdik, hala yerleşemedik. Dualarınız için tekrar teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Aşağıda lütfen beğen butonuna basın arkadaşlar. Çok şükür binleri aşan izlemelerimiz oluyor ama beğeniler çok düşük. Beğeniler çoğalınca YouTube bunu videoları tavsiye edilen videolar bölümünde gösteriyor. Lütfen beğeni yapın. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.